Dünyada eşi görülmemiş bir köpek türü olan kangal çoban köpekleri ülkemizde ve yabancı ülkelerde haklı bir üne sahiptir. Özellikle İngiltere ve Amerika'da bu köpekleri sevenler tarafından dernekler kurulmuş, yarışmalar yapılmıştır. Ancak ne acıdır ki yabancı devletlerin göstermiş olduğu ilgiyi biz son yıllarda göstermeye başladık. Kangal çoban köpekleri çok cesur, gayet hızlı ve çeviktirler. Kadın ve çocuklara karşı gayet muhlis, kötü niyetli kişilere karşı son derece caydırıcı bir silah olan kangal köpekleri çok zeki, ön sezileri kuvvetli ve sahibine aşırı bağlıdırlar.
Şöyle kafaya baktığınızda sıfır dudak ve düz alın yapılı üçgen şeklinde geliyor. Gözler çekik çekik. Gözler zaten iklime göre dizayn edilmiş. Bu onun en büyük belirgin özelliğidir. Şimdi değerli kardeşim şöyle baktığında ön tarafı son derece geniş. Bakın üst bölge tüyleri farklı. Arkaya doğru hafif inceliyor ama yani displazi form bozukluğu özelliği gibi tarzında incelmiyor. Buralar da geniş. Çünkü bu bir koşu hayvanı. En büyük özelliklerinden bir tanesi bu kadar iri olup son derece sürat yapabilen bir ırk türüdür bu. Neredeyse 65 kilometre sürat yapabilecek bir ırk. Yoksa kurda kavuşamaz. Ona göre dizayn edilmiş bir yapıya sahip, bir morfolojiye sahip.
İyi bir kangal köpeğindeki özellikler, orta ve yüksek düzeyde zeka, sürü hayvanına ve sahiplerine karşı güven ve dikkat, yabancılara karşı koruma içgüdüsü ve olası düşmanlara karşı cesaretli, güçlü ve hızlı olmalıdır.
Cesaret en önemli özelliklerinden birisidir. Çünkü cesareti olmayan bir köpek diğer altı özelliğe sahip olsa da etkili olamaz.
Kangal köpekleri oldukça zeki bir ırktır. Ki zeki olmasa rakibi olan çok zeki kurta karşı dağda, ovada mücadele edemez. Kurttan daha zeki olacak ki kurda karşı mücadele etsin. O yüzden kangal köpek ırkı çok zeki bir köpek ırkıdır.
Tüm bu özelliklerin hepsini en yüksek düzeyde kangal köpeklerinde bulmamız mümkündür. İşte bu özelliklerinden dolayı kangal köpekleri dünya köpekleri arasında hak ettiği değeri ve birinciliğini her zaman koruyacaktır.
Bugün kangal köpeğinin en büyük özelliği kurda benzemesidir. Kurdun birebir aynısıdır. Yani biri bunun evcilidir, bir tanesi de bunun yaban hayatta yaşayanıdır. Yani postu da aynıdır, diş yapısı aynıdır, ayak bacakları, uzunlukları, kabalığı, kalınlığı, yırtıcılığı, dayanıklılığı. Yani karşılıklı bir yapı benzerliği olmasaydı zaten onlar birbirlerine karşı koyamazlardı. Mümkün değil.
17. yüzyılda Evliya Çelebi, seyahatnamesinde aslan kadar kuvvetli olarak tarif ettiği bu köpeklerden bahsetmektedir. Osmanlı İmparatorluğu kurucularının bu köpeği beraberinde Anadolu'ya getirdikleri ve Osmanlı'nın Avrupa'ya yayılmasıyla çoğu Avrupa çoban köpeğinin de bu ırktan türediği sanılmaktadır. Kangal çoban köpeklerinde gebelik süresi 58 ile 63 gündür. Kangal köpeklerinde bir doğumda ortalama yavru sayısı 7 ile 8 civarındadır. Genellikle ortalama doğum ağırlığı 550 gramdır. Bir yaş civarında ortalama ağırlıksa 35-40 kilo arasında olup, kangal köpeği yavrularında canlı ağırlık artışının en yüksek olduğu dönem 6. ay ile 8. ay ya da 1 yaş ortasında olup ortalama ağırlık 10,5 kilogram civarındadır.
Bu köpeklerin sahip oldukları sürü koruma içgüdüsü doğal hayatı korumada onları vazgeçilmez kılmaktadır.
Doğasında, menbaasında, kaynağında Kangal ırkını özellikle Anadolu'muzun kıraç topraklarında ne şekilde yaşatabiliriz? Bunun uygulamalı projesinin peşindeyiz şu an biz.
Ben Pakistan'dan geliyorum. 9 yıldır da Kayseri'de yaşıyorum. Uzun zamandır Sivas Kangal Köpekler tarihini araştırmaktayım. Bunun için gerek Erciyes Üniversitesi'ndeki hocalar olsun, Ali Bey'le de baya bir görüşüp bilgiler aldım. Ama bugün de sizinle yakından görüşmek nasip oldu. Size de birkaç sorularım olacak.
Tabii buyurun. Tabii.
Peki yurt dışında veya hani dünya çapında Sivas Kangal köpeklerin değerini bir anlatır mısınız?
Tabii bölgelere göre yurt dışında da biliyorsunuz onun yaşamsal sahasını bulduğu yerlerde çok memnun olduğu kesinleşir. Ama ben hep söylüyorum, bugün Afrika'da bile eğer Kangal köpeği görevinde çok başarılıysa sıcak bölge, malum çöl ikliminde geceleri tabii ki eksiye kadar düşebilir, geceleri rahat edebilir ama gündüz artı 50 dereceye kadar çıkan bir bölgelerde bile çita koruma projesinde Namibya'da çok büyük bir başarı sağlamıştır. Kangal köpeğini dar kalıpta görmememiz gerektiğini zaten batıdaki fonksiyonel durumu daha çok ortaya çıkarmıştır. Bugün Kanada'da Timberland mevzuatı kurt popülasyonunun Kangal tarafından tamamen rahata kavuştu. Çiftçilerin rahatça artık hayvanlarını dışarıda otlattığı görülmüştür. Rengeyikleri biliyorsunuz özellikle ağırlıklı şeyde çok yaşar, Sibirya adaları bölgelerinde.
Sibirya'da bu proje tamamen inanılmaz bir başarı sağlamıştır. Amerika'da kulüpleri vardır, dernekleri vardır. Avrupa'da hakeza öyledir. Özellikle artık Afganistan İçişleri Bakanımızın bizi ödüllendirdiği, onurlandırdığı belli belgelerimiz de elimizde. Pakistan bölgelerinde şurada burada da çok ciddi bir başarı ve ciddi bir popülarite kazanmıştır. Yani bu şu demektir ki, ben öyle görüyorum. Eğer birileri bizim taşımıza toprağımıza gelip bir şeylerini alıp götürüyorsa, bizim elimizdeki taşı toprağı, malzemeyi, yaşayan efsane canlıyı mutlaka biz çok daha iyi pazarlamamız gerektiğini anladım. Hani bir laf vardır, benim rahmetli babam o laf hep sürekli söyler, oğlum der. Yani biz ancak köpeğimizin de gidip satıldıktan sonra, başkalarına ait olduktan sonra çok pahalıya eldeki malzemeyi almaya çalışırsak biz bir şeyleri kaybettiğimizin farkındayız. Kaybetmeyelim. Kazanalım ve bu ırkların oradaki işlevini biz tarafından yönetim haline getirelim. Çünkü bizim menbaımız, bizim kültürümüz, bizim meselemiz bu.
Peki bir sorum daha olacak. Şimdi dışarıda gördüğüm gibi eksi 18 derece ki sizin dediğiniz gibi eksi 55 dereceye kadar dayanabiliyor.
Yok, 55 dereceye dayanır tabii.
Eksi 55'e dayanabiliyor.
Tabii dayanır.
Peki şimdi benim sorum şu olacak. Mesela yurt dışında Afrika olsun veya bazı Asya ülkeleri olsun. Orada işte yazın sıcaklık 55 dereceye kadar çıkıyor.
Çıkıyor.
Peki bu cinsin orada devam ettirebilmesi için yani bu sıcaklık etkiler mi sizce?
Biz doğal üremeyi önemsiyoruz. Yani doğal üresin, doğal doğumlar, mağaralarını kendileri eşsinler. Çünkü zaten doğal bir seleksiyon bu ırk. Yani bir genetiği bozulmuş bir ırk değil. Afrika'da bu nasıl başarı sağlayabilir? Buradaki başarıyla oran ölçü kayıtları ortaya çıktı. Biz onları da tespitini yaptırdık. %80'e yakın başarısız. Yani %20 oran sadece başarı sağlanmış. O da iklimsel faktörün Kangal ırkının üzerinde ne kadar olumsuz etki ettiğini görürsünüz. Zaten gidin bir başka coğrafyada, başka bir memlekette, hatta genetik yapısının dahi, karakteristik özelliğinin ve genetik yapısının dahi bozulduğunu görürsünüz. Çünkü siz köpekte, Kangal ırkında nerede doğru duruş ve nerede verim alabileceğinizi sadece sadece soğuk iklimde çok başarı oranının yüksek olduğunu, hiçbir şeyinin bozulmadığını, gerek psikoloji, gerek anatomi, gerek fizyolojik yapısının bozulmadığını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Biz burada bireysel olaraktan ziyade ben kendim de sürekli bunun araştırmasını yapıyorum.
Bugün Kangal ırkı Afrika, deniz seviyesi iklimleri, nem oranları yüksek bölgelerde sadece ve sadece yaşamak için mücadele verir. Adaptasyon dönemi var mıdır? Varsa da işte o zaman da genetiği bozulur değerli kardeşim.
Şimdi Pakistan milleti Türk millete çok yakın olduğu gibi ki aynı millet diyebiliriz. Şimdi biz de çok meraklıyız. Yani bu neslin orada da devam ettirmesi için. Peki Pakistan'la alakalı bir projeniz var mı? Bir çalışmanız var mı?
Afganistan'a gitti. Afganistan İçişleri Bakanımız geldi, bizden aldı. Bizi burada şeref ödülü verdi. Bize Afganistan'ın aynı zamanda İçişleri Bakanı'nın ödülünden de verdi. Dolayısıyla iklim olarak Afganistan'la Pakistan aynı bir iklim. Ayrı bir iklim değil ama şuna özellikle nokta koyalım.
Evet, doğru.
Afganistan'ın Pakistan'dan çok daha karasalı var. Daha soğuk iklimi var biliyorsunuz.
Evet.
Yani daha belli hatları Moğollara, işte Rusya'ya falan dayalı. Çin'e dayalı. Dolayısıyla orada hayatını çok rahat idame eder. Çünkü oradaki koşullar bu hayvanın, bu ırkın istediği koşullardır. Benim endişe duyduğum bazı şeyler var orada. Onu da mutlaka yönetmenlikle halletmeye çalışıyoruz. Aslında konu uzun bir konu. Şimdi köpek boğuşu bizim kardeşlerimizin yaşadığı bölgelerde çok yaygın. Dolayısıyla endişemiz acaba ileride elde fazlalaşan daha çok malzemeden ziyade hayvan için veya hayvan korumasından ziyade buna sebebiyet verir diye de korkuyorum. Ama inşallah sağlıklı ellerde Kangal köpeği bizim Pakistan bölgesinde de yaşamasını biz tercih ederiz ve isteriz.
Çok teşekkür ederim bu kadar değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi yakından tanımaktan mutluyum, gurur duyuyorum.
Ben de bir kardeşimin gelip Pakistan'dan bir çayımızı içmesi, bizi burada onurlandırması, bizimle aynı dünyayı paylaşması, dil önemli değil, pardon dil önemli çünkü herkes yaşam içinde aynı şeyi yaşadığı için dil önemli.
Çok teşekkür ederim.
Sadece dil varmış.
O Anadolu'nun bozkır köpeği, engin dağların yüzü üzerinde koşturması gerek.
Güzelliğin on par etmez bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulaman gönlümdeki köşk olmasa, kim okurdu, kim yazardı, koyun kurd ile gezerdi, fikirler bir başka başka olmasa.